Karşımızda Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mahir Ünal var efendim, arz ediyorum.
Evet Mahir Bey,
Sayın Başbakan,
hayırlı Ramazanlar
hayırlı Ramazanlar Sayın Başbakanım.
size ve oradaki bütün arkadaşlara Ankara'dan selam gönderiyoruz.
Biz de buradan sizlere saygılarımızı gönderiyoruz Sayın Başbakanım. Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz ve e, Kahramanmaraş'ın burada güzel insanları bu güzel hizmet için hem sizlere, zat halinize, hükümetimize, bakanımıza, e, Sayın Belediye Başkanımıza, çünkü Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın da ciddi bir katkısı oldu. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başbakanım.
Gayet güzel olmuş. Kahramanmaraş Atık Su Arıtma Tesisi Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Açılışı yapalım Mahir Bey. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah.
Sayın Başbakanımız, dördüncü canlı bağlantı noktamız Samsun Yakakent, yapımı tamamlanan eserler, Samsun Yakakent Atık Su Arıtma Tesisi, Kanalizasyon ve Yağmur Suyu İnşaatı, Samsun Merkez Gofre Atık Su Arıtma Tesisi, Samsun Salıpazarı Kanalizasyon İnşaatı Yapım İşi ve Samsun Ezilyurt Suyu Kanalizasyon ve Yağmur Suyu İnşaatı Yapım İşi.